Bir terapist kendi depresyonunu nasıl yaşar? Ya da en büyük hayaline kavuştuktan sonra her şeyini kaybedip dibi görürsen oradan nasıl çıkarsın? Ve ruhsal iyileşme diye bir şey var mı gerçekten? Hazırsan hepsini anlatacağım. Bu arada ben Eso, mesleğini bırakmak üzere olan bir terapistim. Eğer konu ilgini çekiyorsa sebebini kanalda anlatıyorum. Bir göz atabilirsin. Herkese yeniden merhaba sevgili dinleyenlerim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve sizin için her şey yolunda gidiyordur. Bu bölümü dört gözle beklediğinizi biliyorum. Çünkü bir önceki bölümü bitirirken beş yıllık ilişkimi nasıl bitirdiğimi ve ayrılık acısı kısmını konuşacağımı söylemiştim. Sizler de oldukça meraklanmıştınız. Bu bölümü iki part halinde mi yapsam yoksa tek part halinde mi yayınlasam diye Instagram'da küçük bir anket açtım ve tek part olması daha fazla oy almıştı. O yüzden uzun bir bölümle karşınızdayım. Tabii ilişkinin nasıl bittiğini anlatmadan önce nasıl bir ilişkim olduğunu da anlatmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ilişkinin dinamikleri, yapısı ve ilişki sürecinin nasıl olduğunu bilirseniz anlatacaklarımı ve yaşadığım şeyleri daha iyi anlayacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Şimdi hikayeye geçmeden önce oldlar biliyor ki ben hikayeleri anlatırken herkese bir isim koyuyorum. Nickname gibi düşünebilirsiniz ve o kişiden bahsederken o isimle bahsediyorum. Ve erkek arkadaşımdan bahsedeceğimde ona uygun bir isim düşünüyordum. Hani aşkım kelimesi aynı zamanda isim olarak da kullanılıyor ya. Dedim ben sevgilimden aşkım diye bahsedeyim. Hem biraz esprili hem de sevdiğim adama aşkım demek bana bir taşla iki kuş vurmak gibi gelmişti. Ondan bahsedeceğimde de aşkım deyip duruyordum. Bu birçok kişinin hoşuna gitmişti. Hatta mailleştiğim bir dinleyicim yaşadığı bir olayı anlatırken kendi kişisel aşkımla böyle böyle bir şeyler yaşadık yazmıştı. Acayip hoşuma gitmişti benim de. Hatta başka birisi de benim aşkım diye bahsetmişti sevgilisinden. Bence tatlıydı. Bu kullanım birilerini triggerlayınca ben biraz kullanımımı hafifleştirip seyreltmiştim. Ama bu bölümde bol bol kendisinden bahsedeceğim için, yani sevgilimden, eşimden, kocamdan artık hangi sıfatı tercih ederseniz bu size kalmış. İzninizle ben kendisinden bahsederken yine aşkım ismiyle hitap edeceğim. Eğer bunu itici buluyorsanız dinlemeyin efendim, dinlemeyin. E rahatsız olmamak da sizin elinizde çünkü. Hemen şimdi çıkabilirsiniz. Uyarılarımı da yaptığıma göre evet nihayet hikayemize geçerken sizleri on dört yaşıma götürüyorum. Evet yanlış duymadınız, on dört yaşındaydım ve liseye yeni başlamıştım. Kazandığım Anadolu Lisesi büyük bir okuldu ve kalabalık sayılacak bir nüfusa sahipti. Okulun ilk haftalarından birindeydik ve bizim sınıftan bir kız yan sınıftan bir çocuktan hoşlanıyordu ama o çocukla iletişim kurmak için hiç ortak arkadaşı falan da yoktu. O yüzden çocuğu sadece teneffüslerde kesebiliyordu, görebiliyordu. Ama bu çocuğumuz da öyle bir çocuk ki teneffüslerde dışarı çıkmıyor, sınıfta takılıyor falan sürekli. Ben de bu arada oldukça geniş bir çevreye sahibim yan sınıfta. Çünkü Benim ortaokuldan arkadaşlarım vardı o sınıfta. Ben de teneffüslerde o sınıfa sık sık gidiyordum. Çünkü daha kendi sınıfla kaynaşamamıştım. Kendi arkadaş çevremi kuramamıştım. O yüzden de ortaokuldan arkadaşlarımla takılıyordum. Ee, bu bizim sınıftaki kız, biz onun ismine Cansu diyelim. Cansu benim o sınıfa girip çıktığımı görünce bana diyor ki teneffüslerde ben de seninle gelebilir miyim? Benim o sınıfta hoşlandığım bir çocuk var ama o sınıfta kimseyi tanımıyorum. Seninle geleyim, yanında dururum, çocuğu keserim falan diyor. Ben de diyorum ki tamam gelebilirsin nasıl istersen. Ve böylece biz yan sınıfa beraber gitmeye başlıyoruz. Cansu'nun hoşlandığı çocuk da böyle yakışıklı, tatlı, havalı, popüler bir çocuk. Adı da Aşkım. <laughs> Böylece bir süre biz o sınıfa gidip geldik. Cansu benimle beraber geldi. Aşkıma baktı baktı durdu ama onların arasında bir şey olmadı. Sonra Cansu başka birinden hoşlanmaya başladı. Beni de saldı, çocuğu da saldı. Ben de kendi arkadaş çevremi oluşturdum. Böylece e, o sınıfa gitmemeye başladık. Tabii o dönemde biz aşkımla kesinlikle tanışmıyoruz. Ben sadece onu Cansu'nun hoşlandığı çocuk olarak biliyorum. E Cansu ile olmayınca sen mi hoşlanmaya başladın Eso diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar tabii ki de hayır. O zamanki halimi, tavrımı şöyle özetleyeyim size. Annem benden Fen Lisesi veya onun bir altındaki Anadolu Lisesi'ni falan beklerken ben listenin beşinci altıncı sırasındaki Anadolu Lisesi'ni tutturdum. Ve beklentileri karşılayamamanın verdiği suçlulukla liseye başladım. Okula başlarken de sıfırdan başlıyorum. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ben çok çalışkan <laughs> olacağım. Günü gününe ders çalışacağım hayalleriyle doluydum. Hatta bak anne şimdi seni nasıl mutlu edeceğim deyip kendimi kanıtlama arzusuyla hareket ediyordum. Ve okul açılmadan hemen önce belime kadar upuzun, dümdüz, parlak, güzel, muhteşem saçlarımı gittim kısacık kestirdim. Çünkü ben sekizinci sınıftayken, yani sınav senesindeyken çok kızıyorlardı. Kızım saçın çok uzun, çok vaktini alıyor, ona vakit ayıracağına ders çalış, bla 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 bla. Böyle sürekli söylenirlerdi bana. Ben de tabii kendimi kanıtlamak için gittim saçlarımı kestirdim. Neyse saçlar zaten yok. Bir de o zamanlar gözlüklüyüm artı üstüne telliyim. <laughs> Ugly Betty is that you? <laughs> Yani tipim çok kötü, artı odağım başka yerde. Aşk meşk taraklarında hiç yoktum o zamanlar. Bu arada yanarım yanarım da annemi mutlu etmek için kısacık kestirdiğim o güzelim saçlarıma yanarım. Gerçekten uzatana kadar göbeğim çatlamıştı o zamanlar. Tabii aşkım da maşallah yani okulda popüler falan, etrafında bir sürü insan var, bir sürü güzel kız var. Ben de hiç o toplara girmedim dokuzuncu sınıftayken. Çünkü ben ulaşamadığım ciğere mundar deyip bok atmam. Ay ne güzel ciğermiş, Allah sahibine bağışlasın der geçerim. Aynen de öyle yaptım. Dolayısıyla on dört yaşındayken biz hiç tanışmadık. İyi ki de tanışmadık yani o hallerimi hiç hatırlamıyor. Sonra da zaten beni o okuldan alıp başka okula gönderdiler. Derken lise son sınıftayız ve butik bir dershaneye gidiyoruz. Sınava hazırlık senesi. Ben sayısal öğrencisiydim ve derece sınıflarından birindeydim. Bizim zamanımızda Y G S, L Y S vardı ve Y G S Mart-Nisan aylarında falan yapılıyordu. İlk sınava yani Y G S'ye kalmış üç buçuk dört ay benim organik kimyayla başım belada. Aslında benim komple kimyayla başım belada. Bütün derslerim bir şekilde gidiyor, akıyor ama kimyada mol kavramından sonrası yok.
<laughs> Ya kendimi aptal falan hissediyorum. Hatta bir keresinde bir tane hocam bu kadar iyi fizik çözen bir insan nasıl kimyayı yapamaz diye hayret ediyorum demişti. <clears throat> Bu arada fiziğim de bayağı iyidir. <laughs> Neyse baktım kimya yetişmiyor. Anlık bir hevesle ben T M'ye geçeyim ya onu yaparım zaten falan gibi bir gaza geldim. Ve dershane müdürüne dedim ki ben T M'ye geçeceğim. Geçerdin geçemezdin falan oraları konuştuk. Hoca dedi ki T M'nin derece sınıfları dolu, seni oraya alamam. Bir tane çok düşük seviyesi olan bir sınıfımda yer var. Bir tane de seviyesi daha iyi ama çoğunluğun erkek olduğu bir sınıfımda yer var. Tercih senin dedi. Ben de çoğunluğun erkek olmasından ne olacak ya, seviyesi iyi olsun yeter diyerekten o sınıfı seçtim. Arkadaşlar sınıfa bir gittim, sınıftaki tek kız benim. Listede bir tane daha kız görünüyor ama kız derslere gelmiyor. Bir tek ben varım ve ben bütün derslere gidiyorum. Allah'tan sonradan bir kız daha geldi ama bir süre sınıftaki tek kız bendim. Neyse ki çok çabuk kaynaşmıştık. Oğlanların hepsinin biraderi olmuş. <laughs> Beni bacı olarak değil direkt birader olarak kabullenmişlerdi. Hatta geometrici bile aslanım be falan diye tebrik ediyordu soruları çözdüğümde. Öyle bir asimile oluş yani. Ve benim sınıf arkadaşlarımdan bir tanesinin adı Aşkım'dı. Bu arada sınıf arkadaşım ama yine hiç muhabbetimiz yok. Sadece günaydın, iyi akşamlar falan. Çünkü abinizin o zamanlar sevgilisi vardı bizim dershanede. Hatta o kız da sayısaldı ve bazen sayısal etütlerinde aynı sınıfta aynı masada test çözerdik o kızla. Yani hayat bizim yollarımızı çok erken yaşta kesiştirip dursa da biz ikimiz de birbirimize hiç o gözle bakmamıştık. Aynı yerlerde bulunsak da ayrı ayrı dünyalarda takılıyorduk. Bu arada tek muhabbetimiz Lana Del Rey ile ilgiliydi. Ben bir Lana Del Rey fanıyım arkadaşlar. O dönemde de manyak gibi dinliyordum. Bir gün sınıfta test çözerken kendi kendime mırıldanıyordum. Aa sen Lana Del Rey mi dinliyorsun demişti bana. Ben de evet sen biliyor musun demiştim. Biliyorum, hatta National Anthem şarkısını çok seviyorum demişti. Sonra şarkılar üstünden muhabbet etmeye başlamıştık ve bende olmayan bir Lana şarkısını Bluetooth'la bana yollamıştı. Vay arkadaş ya, ne zamanlardı, şimdi düşününce acayip nostaljik hissettim. Bluetooth'la şarkı gönderdiğimiz Instagram'ın yeni açıldığı zamanlardan bahsediyorum. Bu arada şöyle küçük tatlı bir ayrıntı vereceğim. Bizim düğünümüzde dans şarkımız Lana Del Rey'in Young and Beautiful şarkısıydı arkadaşlar. Ay ağlayacağım, çok duygusallaştım. Neyse ya dur şimdi konuyu dağıtmayalım. Tabii ki lise sonunda da bir şey olmadı ve sınavdan sonra kimse kimseyi bir daha görmedi. Sadece Instagram'dan takipleşildi ama asla D M'leşilmedi. Aradan dört yıl geçti. İkimiz de hayatlarımıza devam etmişiz. Ben üniversite son sınıftayım. Birinci dönem bitmiş, sömestr tatili başlamış. O zamanki en yakın arkadaşım Beste ile beraber Ankara'ya bir gezi planlamışız. Bir gece kalıp geri döneceğiz. Tabii aradan dört yıl geçmiş. Ben güzelleşmişim, büyümüşüm, serpilmişim, gözlükler yok, teller yok, saçlar uzamış, kendime yakışanı giymeyi öğrenmiş genç bir kızım artık. Şıkır şıkır hazırlandık, süslendik, Beste ile Ankara'ya gittik ve kaderin işi işte Ankara'da biriyle denk geldik. Biz gezmeye gitmiştik tabii ki ama o Ankara'da okuyordu. Tabii birbirimizden o kadar haberimiz yoktu ki bana ilk ne dedi biliyor musunuz? Aa sen Ankara'da mı okuyorsun? <laughs> Ulan benim okulumun bitmesine kalmış beş ay bana diyor ki sen Ankara'da mı okuyordun? Yok dedim, biz gezmeye geldik. Orada bu bir ilgilendi benimle. İşte nereye gezeceksiniz? Şöyle mi böyle mi? Ben de dedim ki önerilerini bana yazabilirsin. Belki yarın oraları gezeriz. O da Instagram D M'den önerilerini yazmaya başladı ve biz oradan konuşmaya başladık. Ama böyle flört mülörtlü bir konuşma değil. Bu arada bölümü hazırlamadan önce açtım sekiz sene önceki mesajları okudum. Kendimi inanılmaz cringe buldum. Yani konuşmaları okuyorum, hiçbir ağırlığım yok. Habire dalga geçiyorum, her şeyle dalga geçiyorum, şakalar yapıyorum. <laughs> Hatta aşkım mesajların birinde gülmekten gözümden yaş geldi <laughs> falan yazmış. Benim flört yeteneklerinin yokluğuna bakar mısınız ya? Ama bu arada konuşmayı hep aşkım devam ettirmiş. Neyse biz bir süre böyle konuştuk ama ben hiç flört kafasında değildim. Bu da kıyamam, ne kadar çok ortak yönümüz var falan diyor bana sürekli. Ben hiç sinyalleri almıyorum. Biz sürekli konuşmuyoruz ama belli aralıklarla da konuşuyoruz derken aradan birkaç ay geçti. Aşkım dedi ki ben Ankara'dan döndüm, müsait olursan bir kahve içelim mi? Dedim tabii ki. Sonra buluştuk işte, kahve içtik, sohbet ettik ama hala aramızda hiçbir şey yok. Bu arada bana göre bir şey yok. Aşkım diyor ki ben senden hoşlanıyordum ama sen benden hoşlanmıyordun. Hatta başka birinden <laughs> hoşlanıyor. Yalan. Bu arada yalan. Yani evet, benim o sıralar etkilendiğim birisi olmuştu ama ben çocuğun sadece dışından etkilenmiştim. Sonra çocuğun içi tırt çıkınca hiç o taraklara girmedim. Ama tabii ki aşkıma sorsanız der ki hayır sen o çocuğa aşık oldun, o çocuktan çok hoşlandın, onun arkasından ağladın falan filan. Hayır, kesinlikle bunları kabul etmiyorum. Neyse aradan birkaç ay daha geçti. Ramazan ayındayız. Bizim de final zamanı ama aşkımın okulu bitmiş. Ankara'dan dönmüş, ilçede ailesinin yanında. Bana mesaj atıyor, diyor ki akşam iftardan sonra çay içelim mi diye. <laughs> İlçe merkeze yüz kilometre uzaklıkta arkadaşlar. Adam çay içmek için yüz kilometre yol gelecek ama bana bunu sanki on dakikalık mesafedeymiş gibi soruyor. <laughs> Dedim olur ama benim yanımda bir arkadaşım daha var. Onunla çıkacaktık zaten, plan yapmıştık. Eğer senin için sorun olmazsa gelebilirsin. Geldi, yanımda da yine Beste var. Neyse oturduk, konuştuk, sohbet muhabbet. Akşam dağıldık, geri gidecek bu arada o yüz kilometreyi. Ama biz kendi arabamıza bindik ve biner binmez Beste dedi ki bu çocuk senden hoşlanıyor. Benim beş aydır alamadığım sinyali kız iki saatte almıştı. Ben de hala diyorum ki yok ya hoşlanmıyordur falan. <laughs> Yok yok bayağı hoşlanıyor senden diye ısrar ediyor Beste. Bakın kafama karpuz kabuğu ilk orada girdi arkadaşlar. Sonrasında ben de böyle aşkıma alıcı gözle falan bakmaya başladım. Şimdi üzerine düşününce fark ediyorum ki bu çocuk bana o gözle bakmaz diye kodladığımdan, hani bu işte lise birdeki ya da lise sondaki hallerimizden o şekilde kodladığımdan kendimi tamamen kapatmışım ona karşı ama o ihtimalin olduğunu görünce de benim gönlüm meyil etti. Çay içtiğimiz günden sonraki iki ay boyunca biz gerçek anlamda flört ettik. Ben de artık böyle sinyaller veriyorum, işte cilveler yapıyorum falan derken mezuniyetimde ailem gelmediği için gelip beni yalnız bırakmadığı gün ben bu adama aşık oldum ve sonrasında sevgili olduk ama uzaktaydık. O Ankara'da okuyordu. Okulun bitmesine daha üç yıl vardı. Uzak ilişkinin zorlukları vesaire, bunları başka bir zaman konuşuruz. Bunları başka yerde tekrar anlatırım. Ama ilişkiye çalışmak çok zordu o dönemde ya da derin bir bağ kurmak çok zordu falan filan. Şu an oralara hiç girmeyeceğim.
Aşkım Ankara'yı çok seviyordu. Ben de çok seviyordum ve artık yan yana olmak istiyorduk. İlişkimizin ikinci senesi bittiğinde tası tarağı toplayıp Ankara'ya gelip iş kurdum ki siz zaten oraları biliyorsunuz, kanalda bunun hikayesini gayet ayrıntılı bir şekilde anlattım. İki sene boyunca uzak ilişki yaşayınca bir anda yan yana gelip aynı evin içine girince başta biz bayağı bir bocaladık ama bir şekilde o dönemi de atlattık ve bir sene boyunca beraberdik derken o mezun oldu ve mezun olur olmaz köyüne yani ilçeye geri döndü. Ama benim de hep bir umudum vardı. Yani Ankara'ya geri döneceğini düşünüyordum ve yuva kuracağımızı düşünüyordum. Çünkü ilişkide yolunda gitmeyen hiçbir şey yoktu. Yani birbirimize saygı duyuyoruz, birbirimizi destekliyoruz, insanlar bizi çok uyumlu buluyorlar. Her açıdan, her yönden destekleniyoruz. Neden evlenmeyelim ki diye düşünüyoruz. Tabii buradan da şu anlaşılmasın. Biz muhteşem bir çiftiz. Hiç sorunumuz yok ya da olmadığı gibi anlaşılmasın. Tabii ki de oldu. Her insanın sorunları vardır. Her insanın zorlukları vardır. Bizim de vardı ki hala var. Mesela ben agresif bir insanım. Bu huyum onu çok zorluyor. Bunun farkındayım. Ama o bununla yaşamayı öğrendi. Aynı şekilde aşkım da aşırı içine kapalı birisi ve onun bu özelliği benim gibi işte konuşmaktan, iletişim kurmaktan beslenen birisi için çok zorlayıcı oluyor. Ama ben de bununla yaşamayı öğrendim. Mesela ben aşırı duygusalım ve her şeyi konuşurum onunla ama o hiçbir şey konuşmaz benimle ki eskisine göre daha iyi konuşuyor aslında. Yani eskiden hiç konuşmuyordu ama tabii bu zamanla oturdu. Bir de bu süre zarfında ben de onu okumayı öğrendim ve artık onun gelip bana anlatmasını beklemiyorum. Yani duygularını okuyorum ve soruyorum. Canın sıkılmış görünüyorsun, hayırdır? İşte kafana taktığın bir şey var, ne oldu? Anlat hadi bakalım falan diyorum. Ben böyle söyleyince de o da fark ediyor ve dökülüyor. Hani böyle bir düzen oluşturduk kendi aramızda. Bu arada biz ilişkinin ilk yıllarında tartışmayı öğrenmek için ders çalıştık. Bakın şaka yapmıyorum. Oturduk, kalem kağıt kullana kullana pratik edip tartışmayı öğrendik. Çünkü o dönemlerde biraz sorunlarımız vardı ve ben de gittim e, Psikonet Yayınları'nın Birlikte İyi Olmak diye bir kitabı vardı. Hem kendime hem aşkıma hediye olarak bunu aldım ve dedim ki bu kitabı okuyacağız. Bu kitabın içerisindeki şeyleri birbirimiz üzerinde pratik ederek öğreneceğiz. Gerçekten altını çize çize, notlar çıkara çıkara ikimiz de o kitabı okuduk ve tartışırken birbirimizin sözünü kesmemek için işte elimizde kağıtlar, kalemler, işte birbirimizin söylediklerine cevap vermek için, unutmamak için notlar aldık. Birbirimizin sözünü hiç kesmedik. İşte sen dili kullanmak yerine ben dili kullandık falan filan. Bayağı gerçekten uğraşa uğraşa tartışmayı öğrendik ve bu tartışmayı öğrenmek bize çok şey kattı. Şu an ilişkinin sekizinci senesinin içerisindeyiz ve biz bu sekiz senenin içerisinde bir kere büyük bir ayrılık yaşadık. Ama bütün bu zorlu süreçlere rağmen bir kere bile birbirimize yüksek sesle bağıra çağıra bir şeyler söylemedik, küfür etmedik, kavga edip birbirimizi hiç engellemedik. Ya biz ayrı olduğumuzda bile birbirimizde engelli değildik. Hiçbir zaman böyle ortalığı yıkarak kavga etmedik. Bu arada ben öyle kavga etmeye çok yatkın bir insanım ama öğrendim o şekilde kavga etmemeyi. Aynı şekilde o da Kavga sırasında susup kaçıp gitmeye çok yatkın bir insan. Ama o da öğrendi kaçıp gitmemeyi ve konuşmayı. Bu tartışma pratikleriyle olan bir şeydi. iki bin yirmi üç yılında artık ilişkinin beşinci senesinin içindeydik ve uzaklıktan çok yorulmuştum. Artık yanımda olsun istiyordum. Artık onunla beraber bir şeyleri paylaşmak, onunla beraber varsa sorunlarımı çözmek istiyordum ki o dönemde ne kadar yalnız kaldığımı, ne kadar zorlandığımı önceki bölümlerde anlattım. Depresyonun içinde tutunacak bir şey arıyordum. İlişkime ya da diğer adıyla potansiyel aileme tutunmak istemem kadar da normal bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ama işte bazen evde kurulan hayaller pazar yerine gelince unutuluyor arkadaşlar. Aslında o okuldan mezun olup ailesinin yanına ilçeye gidince oradan geri dönmeyeceğini anlamam gerekiyordu belki de. Dönmüyordu ve yanımda olamıyordu. Yorulduğumu söylediğimde ise benim de elimde bir çare yok, gelemiyorum diyordu. Defalarca sen gelmezsen ben gelmezsem bu ilişki böyle uzaktan mı devam edecek diye tartıştığımı biliyorum. Ben de iş kurmuştum. üç yıldır kendimi parçalıyordum o iş uğruna. Bırakıp gidemezdim açıkçası. Çünkü öyle öğretildi bana. Kolunda altın bileziğin olsun kızım. Kendi işin olsun. Kendi ayaklarının üzerinde dur. Özellikle annem bunu bana çok söylerdi. Kendisi de para kazanan bir kadın olduğu için. Bunu söyleyerek büyüttü beni. Doğal olarak işimi tercih ediyordum ben de. Ve insanın işiyle aşkı arasında kalması kadar korkunç bir şey yok bence. Seni var eden, güçlü kılan, ayakta tutan şey işin. Ama seni besleyen, destekleyen ve sıcak hissettiren şey de eşin ve bu ikisinin arasında kalıyorsun. Bu arada kadın olmanın ne kadar zor olduğunu söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Herhalde yoktur yani. Bunu zaten biliyoruz, değer görmüyoruz ve bu değer görmediğimizin aksini iddia eden varsa hemen lütfen bu bölümü terk etsin, beni dinlemesin. Lütfen bu tip insanlar aramızda var olmasın. Ne diyorduk ha? Kadınlar değer görmüyor ama kadın olarak yaptığın herhangi bir şey de değer görmüyor ve ben o süreçte bununla yüzleşiyordum. Tek başıma inşa ettiğim bir kariyerim var ki başıma vurula vurula o kariyeri yapmam gerektiği söylenmişti bana. Bir adamın aşkı karşısında değersiz görülüyordu. Nasıl yani, ne demek istiyorum? Ailemi hayatımdan çıkarmadan önce özellikle beni ders, başarı, kariyer diye darlayan annem, kızım o çocuk işini bırakıp gelemiyor, sen git orada yeniden ofis açarsın diyordu. Bu arada sadece annem değil, birçok arkadaşım, kankacığım belki o kadar da kötü olmaz ilçede yaşamak gibi ikna çalışmalarına gidiyordu. Ortak arkadaşlarımız, en yakınlarım, hepsi ama hepsi bir adamın aşkı karşısında kariyerimin aman canım ne olacak tekrar iş yeri açarsın ve tekrar bir düzen kurarsın olarak görüyordu. Bu arada bir kişi hariç bunu yapıyordu. O bir kişi de Yankı'ydı. Benim küçük sevimli erkek kardeşim. Hiçbir zaman bana git demedi. Hatta o hep şey dedi, buraya çok emek verdim, burayı bırakma dedi. Ee, buradan da ona tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Ama, ama işte o kalabalıkta Yankıcığımın sesi cılız kaldı. Kadınlar sevgilileri veya çocukları söz konusu olduğunda bir anda emeklerinden ve yaptıkları diğer her şeyden men ediliyorlar. Bir kadının kendini işine adamış olması, didinip bir şeyleri başarmış olması onu hırslı ve güç meraklısı yapıyor.
Çünkü o dönemde en çok duyduğum şey buydu. Bana diyorlardı ki bu kadar hırslı olma, iş bu kadar önemli bir şey değil. Tabii ki de önemli ama bu kadar hırsa gerek yok, kendini parçalamana gerek yok falan gibi şeyler söylüyordu. Ama bir erkek kendini işine adadığında, başarmak için didindiğinde, aa ne kadar da işinde gücünde, ekmeğinin peşinde bir adam oluyor. E ben neyin peşindeyim o zaman? <laughs> Ben hırsın ve gücün peşindeyim onların gözünde. Bizde de durum aynen böyleydi çünkü. Bir de kazandığımız para miktarları karşılaştırılıyordu sürekli ve ben daha az kazandığım için küçümseniyordum. Halbuki ben kendi tırnaklarıyla kazıyarak sıfırdan kurmuştum her şeyi ama aşkıma ailesinden bir şirket kalmıştı. Evet, o şirket borç içerisindeydi, batmak üzereydi ama sonuçta köklü bir şirketti. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Büyük şirketlerin batması öyle filmlerde anlatıldığı gibi sıfırı tüketmek olarak gerçekleşmiyor. Borçların çokluğu gelen parayı anlamsız kıldığı için ona batmak diyorlar. Ve ben isyan ediyordum. Hani Ankara'ya gelecektin, beni yarı yolda bıraktın diye kendimce deliriyordum. İnsanlar da beni aptal olarak görüyordu. İlçede yaşamamak için bütün bu isyanı çıkardığımı sanıyorlardı. Halbuki görmüyorlardı. Sorun ilçede yaşamak değildi. Yani tabii ki de o da bir sorundu. Ben ilçede yaşamak istemiyordum ama sorun benim emeklerimin çöpe gitmesiydi. Sorun benim bu ilişki için zaten bir kere sıfırdan başlamış olmamdı. Aynı anda binlerce şeyin peşinden koşmuştum. Hem kendimi kanıtlamak için uğraşmıştım, hem ailemi mutlu etmeye çalışmıştım, hem ilişkime bir gelecek zemini oluşturmaya çalışmıştım, hem sevdiğim bir yerde olmaya çalışmıştım ama hiçbirini de başaramamıştım. Kendimi kanıtlamam hiç değer görmemişti. Ailem ne yaparsam yapayım mutlu olmamıştı, benimle gurur duymamıştı. Sevdiğim adam onun peşinden bir kez daha şehir değiştirmemi bekliyordu benden. Yani ben ölmek istemeyeyim de kim ölmek istesin ya? Hani şöyle bir düşününce gerçekten iğrenç bir dönemdi. Ve ilişkiyi de kurtaramıyordum hiçbir şekilde. Sürekli içimden pazarlık ediyordum. Kendime sürekli ama o çok iyi bir insan, bizim ilişkimizde hiçbir sorun yok diyordum. Yani evet, ilişkide hiçbir sorun yoktu gerçekten. Yani bu şehir krizi dışında bir sorunumuz yoktu. Ama ilişkide hiç sorun olmadan da bitemez mi ilişkiler? Yani yollar ve hayaller ayrılıyor diye ayrılamaz mı iki insan diye düşünüyordum. Ayrılır. Tabii ki de ayrılabilir. Benim bir arkadaşım vardı. Annesiyle babası yirmi dokuz yıl evli kalıp boşandılar. Arkadaşım diyor ki birbirlerini hep çok sevdiler. Hiç kavga etmediler ama artık hayattan beklentileri çok farklılaştı. İkisi de emekli olunca biri köyüne dönmek istedi. Diğeri dünyayı gezmek istedi. Anlaşamayıp boşandılar demişti. Ya o zaman ilk dinlediğimde çok şaşırmıştım ama sonradan üstüne düşününce çok mantıklı da gelmeye başladı. Yani evet, insan denen canlı her gün yeni bir hayalle bağlanıyor, tutunuyor hayata ve bir gün geliyor kurduğu hayaller eski hayallerle benzememeye başlıyor. Ve eskiden seninle beraber hayal kuran insan senden farklı hayaller kuruyor. İşte o noktada hayallerini değiştirmemen gerekiyor. Yani artık o insanla hayal kurmamayı kabullenmen gerekiyor. Çünkü insanlar değişir ve değişmek en kaçınılmaz şeydir. Ve en zoru da hala birbirini severken, ortada birbirinize karşı bir suç yokken ayrılmak sanırım. Yani ne bileyim, birisi sizi aldatınca ona öfke ve nefret duyarak ayrılmak çok kolay. Ya da birisi size aşırı kısıtlayıcı davranıyorsa, aşırı aşağılayıcı davranıyorsa, paranızı yemeye çalışıyorsa, kabaysa, anlayışsızsa, bencilse, oysa buysa ayrılmak çok daha kolay oluyor. Çünkü tutunacak bir dalı oluyor insanın. Ben kendimi korumak için ayrıldım. O kötüydü, o İyi değildi, benim için iyi değildi diyebiliyor insan. Ama ben hiçbir şeye tutunamıyordum. Aşkım çok iyi biriydi, onu seviyordum, o da beni seviyordu, birbirimize çok değer veriyorduk. Ama sadece hayat bizi farklı yollardan yürütüyordu. İkimizin de uğruna savaştığı şeyleri vardı ve bu uğruna savaştıklarımız aynı yerde buluşmuyordu. Bu arada ikimiz de cesaret edemiyorduk kopmaya. İkimiz de korkuyorduk yaşayacağımız acının büyüklüğünden. Hayatımda kocaman bir boşluk oluşacaktı o gidince ve ben o boşlukta sınanacaktım. Eğer ayrılırsak, beraber büyüdüğümüzde varsayarak konuşuyorum tabii ki, aklı beş karış havada Eso'nun en komik ve en cesur halleri onun hafızasında çürüyüp gidecekti. Çünkü bir tek o biliyordu. Ya da aynı şekilde eğer ayrılırsak aşkımın kimseye anlatmadığı ve sır gibi sakladığı o iç dünyası benimle beraber gömülecekti. Çünkü o kimseye anlatmazdı. Karanlık kilitli odalarda saklardı duygularını. Ben zorla içeri girip kendini sıkıştırdığı o duyguların çıkabilmesi için camları açardım. Ben gidince o odalarda yapayalnız kalacaktı. Ayrılmayı aklıma ilk koyduğumda istediğim şey şuydu. Eğer ölürsem sevgilisini kaybeden bir adamın vicdan azabını yaşamasını istemiyordum. O yüzden tüm bu dilemmalara rağmen cesaret eden kişi ben olmuştum. Tek seferde ayrılamamıştık çünkü yılların alışkanlığıyla birbirimizi aradığımız, konuştuğumuz oluyordu ama ilişki artık bizim bildiğimiz ilişki değildi. Ayrılık sonrası oluşan yasın birinin vefat etmesinin ardından ortaya çıkan yasla eşdeğer olduğuna dair araştırmalar var. Ben bu bilgiyi çok uzun zamandır biliyordum zaten ama bir bilgiyi bilmekle onu yaşamak arasında oldukça büyük farklar varmış. Yaşayınca anladım ben de ne olduğunu. Sonraki bölümde büyük yastan önceki son çırpınışlarımı ve sonrasını anlatacağım. Ama bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.